Bu evimi kim patlattıysa bulacağım onu. Neyse, evimi tamir etmeye devam edeyim. O patlatan kişiyi bulacağım bak, o zaman neler yapacağım görsün o. Evet, tamir ettim sayılır. Tamamdır. Eskisinden daha güzel oldu. Kudur ağla, bak evimi tekrardan tamir ettim. Biliyorum duyuyorsun beni. Sen bir karşıma çık, ben o zaman sana neler yapacağım görürsün. Bir daha inşallah evimi patlatırsın. Bak o zaman neler yapacağım. Gerekirse polislere bile haber veririm. Seni yakalatırım valla. Bir daha sakın evimi patlatmaya çalışma. Bak giderim polislere haber veririm. Seni hapishaneye atarlar ona göre. Biliyorum duyuyorsun, buralarda bir yerlerdesin. Beni sinir etme. Tamam, korkmuştur şu anda. Şuna baksana, etrafta gözükmüyor. <laughs> Korkuttum onu. Evim eskisinden de güzel oldu, mis gibi. Oh be. Artık rahatça bir uyku çekebilirim. Aslında pek de uykum yok ama. Neyse, şurada birazcık oturayım.
Şuna baksana nasıl kızmış bana. <laughs> Ulan sana öyle şeyler yapacağım ki çıldırtacağım seni. Öyle şeyler yapacağım ki sana benden bıkacaksın artık. Beni bir de tehdit ediyor. Polise veririm seni diyor. Ulan polisten korksam ben böyle şeyler yapar mıyım? Yapmam tabii ki de. Dur dur, acaba şuna ne yapsam şimdi? Düşün düşün düşün. Acaba bir daha mı patlatsam evine? Yok ya, bu sefer patlatmayayım. Bir kepçe alıp evini mi yıksam? Kepçeyle de yıkmayayım. Yok, şimdi kepçeyi nereden bulacağım? Hem kepçeyi buraya sokamam ki. Başka bir şey düşünmem lazım. Ne yapsam acaba? Arkadaşlar, sizce ne yapayım buna? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Buna öyle bir troll yapacağım ki benden bıkacak artık. Düşüneyim az daha ben.
Hala endişelerim var. Bu adam gelecek diye çok korkuyorum. Dur, aklıma bir fikir geldi. Bak adam geri gelebilir. O yüzden geri geldiğinde ona bir tuzak hazırlayacağım. O bana değil de ben ona tuzak kuracağım. Aynen öyle. Dur dur, ne yapsam acaba? Düşün düşün. Şimdi evimi tekrardan patlatmaya gelirse buradan içeri girmesi gerekecek. Buradan içeri girmeden önce şuralara bir yerlere bir tuzak hazırlayayım da o tuzağa düşsün. Sonra da bunu polise şikayet ederim. Polisler de gelir tuzaktan alır götürürler onu. Aynen öyle, süper bir fikir. Şimdi gerekli malzemeleri toplamam lazım. Evde bir tane küreğim vardı. O küreği alayım şuradan.
Ne yapsam acaba ya? Aklıma da hiçbir şey gelmiyor ki. Dur bakayım üstümde ne malzemeleri varmış. Evet. Birazcık yapışkan piston var. Çakmak var. TNT var. Bir tane de boş kova var. Bunlarla ne yapabilirim ki? Düşün düşün. Sen trollsün ya. Aklıma da hiçbir şey gelmiyor. Troll olduğum halde aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ne yapsam acaba arkadaşlar?
Pistonla acaba yüksek bir çukur kazıp pistonları uzaktan açıp aşağı mı düşürsem onu? Yok ya, bu çok uzun sürer. Bunu yapamam şimdi. Adam yakalar beni. TNT ile evini de patlatamam. Sadece kova kalıyor. Hı? Aklıma bir fikir geldi. <laughs> Bu kovaya bir tane lav dolduracağım ve evinin içine dökeceğim. Adam da evinin içinde lavda yanarak acı çekecek. Evet, çok güzel bir fikir. Dur dur. Acaba buralarda lav var mı? Su var ama lav yok. Lavı nereden bulacağım ben şimdi? Akşam da olacak az sonra. Çabuk çabuk lav bulmam lazım. Çabuk çabuk. Süper bir fikir. Evinin içine lav dökeceğim. Eşyaları falan yansın. Bakalım buralarda var mı? İşte. İşte lav buldum. İşte bu kadar. Şuradan bir kova alalım. Evet. Hatta biraz daha mı alsam acaba? Birkaç tane daha kova yapayım. Birkaç tane daha lav alayım buradan. Aynen öyle. Dur, kova yapmam lazım ilk önce.
Evet işte bu. Adam gelmeden şuraları da kapatayım da anlamasın. Tamamdır. Şimdi bunları da buraya koyacağım. İşte böyle. Tamam, şunların üstünü de kapatacağım ki adam anlamasın. Evet, belli bile olmuyor ya. Şuna baksana. Hiç belli olmuyor. Tamam, tuzak çok güzel oldu. Eğer ki bir daha gelirse bu sefer işini bitireceğim senin. Benim tuzağıma düşeceksin. Dur şunun üstünden zıplayayım da ben düşmeyeyim aşağı. Gel bakalım buraya. Bakalım şimdi kim kimi tuzağa düşürüyor, görüşeceğiz seninle. Ben de evde şöyle bekleyeyim. Evet. Geleceğin varsa göreceğin de var. Görüşeceğiz seninle. Seni bir yakalayayım. Bak seni polise veriyor muyum vermiyor muyum görürsün o zaman. Neyse beklemeye başlayayım. İlla ki gelecek zaten. İlla gelecek. Hatta ben şöyle şurada mı dursam? Yok ya, uyuma taklidi yapayım. Evet evet. Beni uyurken görsün. Şöyle yatayım ben.
İşte bu. 3 tane lav aldım. Şimdi bu lavları adamın evine boşaltacağım. Eşyaları falan kül olacak. Göstereceğim sana. Evet, bakalım adam nerede şu anda. Şöyle uzaktan birazcık gözleyeyim. Bu ne yapmış lan buraya? Herhalde ben girmeyeyim diye bir şeyler yapmış. Evet. Baksana evin önünü kapatmış. Ama ben her türlü girerim koçum, her türlü. Acaba adam şu anda nerede? Beni görmemesi lazım, dur. Şöyle aşağıdan bakayım. Umarım evdedir. Bu lavları eve döktüğüm zaman eşyalarla beraber o da yanar. <laughs> Çok güzel bir fikir ya. Ben bunu iyi ki düşünmüşüm. Dur şöyle bakayım. Acaba nerede ya? Gözükmüyor etrafta. Şuradan gideyim. Evet. Pencereden adamı görebilirim. Bakalım içeride mi?
İşte orada yatıp uyuyor. Tamamdır. Bekle sen bekle. Görüşeceğiz şimdi seninle. Hazır uyurken şöyle evin tepesinden mi döksem? Nereden döksem ya? Dur dur, evin tepesi. He? Ne oluyor lan? Olamaz. Ne oldu? Yardım edin. Hayır. Tuzağa düştüm. Olamaz. Adam tuzak yapmış buraya. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl çıkacağım ben buradan? Olamaz. Çıkartın beni buradan. Çıkartın.
Acaba adam nerede ya? Uyku şakası yapıyorum şu anda. Beni uyuyor sansın. Acaba tuzağıma düşmüş müdür?
Yardım edin. Çıkartın beni buradan. Ne olursunuz.
Hı? O ses de neydi? Yardım edin diye birisi bağırdı. Kesin tuzağıma düştü kesin. Dur şuna bir bakayım. Ulan tuzağıma düştüysen bak ben sana neler yapacağım. Şu anda tuzakta mı acaba? Evet, tuzakta olabilir. Dur bakayım şuna. Hı? İşte bu. Yakaladım seni. Demek ki benim evimi patlatan kişi sendin.
Dostum ne olursun çıkart beni buradan. Söz veriyorum bir daha öyle şeyler yapmayacağım.
Hayır olmaz. Seni polise vereceğim. Hiçbir yere çıkamazsın buradan. Sakın kaçmaya çalışma, tamam mı? Ben şimdi polisleri arayacağım, gelecekler buraya. Sakın kaçayım deme, sakın.
Dostum bırakma beni burada, yalvarırım bak. Söz veriyorum bir daha sana bir şey yapmayacağım. Arkadaş olabiliriz. Baksana sen de beni trolledin resmen ya. Senden de iyi bir troll olur. Dostum ne olursun çıkart beni buradan, beraber ikimiz çok güzel şeyler yaparız. İnsanları trolleriz.
Hayır. Unut bunu. Asla olmaz. Bekle sen bekle. Şimdi evden gideceğim, telefonu alacağım. Sonra polisi arayacağım. Gelsin buraya seni tutuklasın. Polise her şeyi bir bir anlatacağım. Bekle sen. Evet, şuraya düşmeden şöyle. Tamamdır. Göstereceğim sana.
Dostum gitme. Ne olursun yalvarırım.
Hayır olmaz. Bekle orada. Evet. Şimdi polisi arayacağım. Neredeydi bu telefon? İşte burada. Tamamdır. Hemen polisi arayayım. Hadi açın artık polis bey, açın. Şu troll kaçmadan gelin buraya.
Alo buyurun. Minecraft polisi. Bir şeye mi ihtiyacınız var?
Polis bey. Evet. Polis bey, şu anda bir tane trolü evimin önünde tuzağa hapsettim. Ne olursunuz gelin bunu tutuklayın. Geçen gün evimi patlattı.
Tamam beyefendi, sakin olun. Hemen sizin evinize doğru geleceğiz de eviniz nerede acaba?
Polis bey, evim ormanlık bir alanda. İsterseniz ben size telefondan konum atayım, konuma doğru gelin.
Tamamdır, konumunuzu bekliyorum.
Tamamdır, hemen atıyorum. Hemen şöyle polise konum atayım. Evet, telefondan yolladım. Tamamdır, konumu yolladım. Polis az sonra buraya doğru gelir. İşini bitireceğim koçum senin. Bitti senin işin, bitti.
Dostum çıkart beni buradan, yalvarırım çıkart.
Hayır, seni asla çıkartmayacağım buradan. Polisi aradım, şimdi geliyor. İşini bitirecek senin. Alacak seni hapishaneye götürecek. Hapishanede de ömür boyu kalacaksın.
Hayır, lütfen beni burada bırakma lütfen. Polise verme beni.
<laughs> Nasıl yakaladım ama? Resmen trolü trolledim. İşte bu kadar.
Nerede kaldı bu polis ya? Gel artık gel. Hadi polis, tutukla şunu.
Adamın bahsettiği yer şuralarda bir yerlerdeydi. Adamın attığı konuma göre buralarda bir yerlerde olması lazım. Ama burada ev yok ki. Nerede bu ev, nerede? He? İşte burada bir yer var. Tamam, buldum. Şurada da birisi var. Acaba bu adam mı aradı beni? Bayım, beni siz mi aradınız? Ben polis.
Evet polis bey, ben aradım size. Geçen gün evimi birisi patlattı ve o patlatan kişiyi yakaladım. İşte dikkat edin, siz de düşmeyin çukura. Hemen şu yanımdaki çukurda.
Demek ki burada. Evet, işte burası. Demek ki evinizi patlatan kişi bu. Söyle bakalım, neden patlattın bu adamın evini?
Polis bey, inanın ki öylesine patlattım. Eğlence olsun diye. Ne olursunuz affedin beni.
Hayır. Suçunu da kabul ettiğine göre seni şimdi doğru hapishaneye götüreceğim. İlk önce bunu buradan çıkartmak lazım. Sonra doğru hapishaneye götüreceğim, cezasını çekecek. Hiç merak etmeyin.